Hadi vın yapalım abi. Hadi bakalım. Ha? O aferin. O çok zeki. Ama nasıl vın yap diyorum hemen arabayı böyle ay, algılaması inanılmaz müthiş.
Kakadastan.
He, sen sakız istiyor Caner'a. Sakız mı? Yok yok, sakız değil. Karpuz. Karpuz diyemiyor, kakoz diyor. Kakut diyor değil mi annem biz? Kapıda kakut diyor. Kakoz mu diyorsun sen karpuza? Kakoz mu diyor mu?
Ya.
De yana umumu bu yakana kunu bu yadan bozun geli iyi ya. Dedi anlamadım. Bizim dilimizi mi biliyor diye sordu. Ben de yok yok dedim, bilmiyor. <laughs> Hadi biz vın yapalım arabayı.
Udena eke koka menege bunundu diye amaka davina.
Ne diyor? Paso vın vın dediğine göre benzinin fiyatından haberi yok diyor. Oldu şekerim, ben kalkayım o zaman. Nereye diyor? Korktum evime. Bir zahmet söyleyiver. Bu ne kabile olmuşsunuz ya? Amazon'da mıyım neyim? Konuşamıyorsa konuşmasın kardeşim.
Meek Lion Lan.